KOBİ'lerimizin mühendislik, tasarım ve prototipleme faaliyetlerinin geliştirilmesine katkı sağlamak için alın terini, üretme, tasarlama ve geliştirme isteğinin getirdiği zorlukları.
Eskişehir sanayisinin kamu işbirliğiyle ortaya çıkmış güzel bir eser olan Eskişehir Tasarım ve İnovasyon Merkezi'nin açılış töreni için buradayız. Öncelikle hem şahsım hem de Eskişehirli sanayiciler adına size şükranlarımı belirtmek istiyorum. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi bugün il sanayimizin %80'ini bünyesinde barındıran, ülkemizin en önemli organize sanayi bölgelerinden biri konumunda. Halen bölgemizde 827 katılımcı var. Bunlardan 596 tanesi de üretimde. 231 firmamızın çok büyük bir kısmı inşaat halinde. Az bir kısmı da yeni tahsis yaptığımız için proje aşamasında. 2 yıllık sürede, önümüzdeki 2 yıllık süre içerisinde, yani 2025 yılına kadar bölgemizdeki bugünkü proje aşamasında olan firmaların da devreye girmesiyle çalışan sayımızın 47 binden 55 bine çıkmasını hedefliyoruz. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi yönetimi olarak bizler Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'ne yeni büyük yatırımlar kazandırmak, üretimi, ihracatı ve istihdamımızı arttırmak için sürekli çalışıyoruz.
Bu muydu yapı yapımız?
Bunlar iyi bir yerde tutmuşum hayret.
Fena değil. Bunun mesela gerçekten
Bu da yine merkezimizde tasarlanmış bir uçak parçası. Uçak parçası.
Pardon, bak
yani fiili olarak üretim yapan kim var mesela?
Fiili olarak
Kalıpçılar yazıyor benim notlarımda.
Kalıpçılar, evet, kalıpçılar faydalandı.
Faydalandılar mı sizden gerçekten?
İki amaçla faydalandılar. Bir, mevcut kalıplarını
Merkezimiz şehrimize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.